Düğün olsun grevler, davullar burada gel. Düğün olsun grevler, davullar burada gel.
Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.
Bizler işlerimize daha güvenceli bir şekilde sosyal haklarımızla, özlük haklarımızla geri dönmek istiyoruz. Kimseye karşı yaptığımız bir dayatma yok. Kimseye bir kavgamız yok. Hiçbir gruba, hiçbir kişiye dayatma yaptığımız yok. Sadece sesimizi duyurmak istiyoruz ve hakkımız olanı geri istiyoruz. Somut bir sonuç alana kadar buradaki direnişimiz devam edecek. Bugün 6. gün. Yarın da buradayız. Öteki gün de buradayız. Olumlu bir sonuç alana kadar buradayız. Tek ses olmaya, birlik olmaya devam edeceğiz. Tek gayemiz işimize geri dönmek.